Selam, anlatacağım bu olay adli bir vakadır. Hikayeyi anlatan kişi, olayı yaşayan otopsi görevlisinin meslektaşı tarafından hikayeleştirilmiştir. Yaşanan bazı olaylar kamera kayıtları izlenerek tasvir edilmiştir. Kişiler ve yerler değiştirilmiştir. Levent, otopsi salonunun hemen karşısında oturuyordu. Elinde okumaktan bunaldığı kitabı önündeki masaya bıraktı. Hemen sonra kolundaki saatine baktı. Aha, mesai bitmiş dedi. Mesainin bitmesine otuz dakika kalmıştı zaten. O hazırlanana kadar yarım saati de geçer giderdi. Levent toparlandı. Montunu da aldı. Tam ofisin kapısına gelmişti ki kapı kendiliğinden açıldı. Şaşkınlıkla İbrahim dedi. Karşısında duran meslektaşı İbrahim'di. Bugün izin günündeydi. O yüzden bir anda karşısında gördüğü için şaşırmıştı. Ne oldu kardeşim? Ne işin var izin gününde? Hem de bu saatte. İbrahim de şaşkındı. Orada bulunmak istemediği yüzünden belliydi. Ne bileyim, Yavuz Hoca aradı bir saat önce. O, ben ve Esma Hoca bir otopsi yapacakmışız. Hem de acil otopsi. Gece gece. Başını salladı İbrahim. Vallahi ben de anlamadım kardeşim. Dur bir arayayım dedi ve telefonu çıkardı. Birkaç saniye sonra arkasını dönüp arkadaşına baktı. Kapalı dedi. Levent'in aklına başka bir şey daha takıldı. Kardeşim, bu kimin otopsisi? Bugün buraya genç bir kız gelmiş. Adı Ayşe'ymiş. Elini yüzünün altına koyup düşünürken Levent söyledi aradığı ismi. Meltem. Meltem, evet. Meltem o günün sabahında odasında abisi tarafından bulunmuştu. Yatağında değil, yerde garip bir şekilde yatıyordu ve vücudu garip bir şekilde şişmiş, morarmıştı. Dili dışarıya sarkmış, gözleri sanki ölüm anında çok kötü bir şey görmüş gibi yuvalarından fırlamış gibi duruyordu. Eve gelen ekipler kızın ilk incelemede darp edilerek öldürüldüğünü, vücudundaki tüm kemiklerin kırıldığını tespit edince annesi, babası ve abisi anında karakola alınmıştı. Şimdi de olayın savcılığa gitmesi için bir an evvel raporun yazılması gerekiyordu. Belki de hocaları İbrahim'i bu yüzden çağırmıştı. İbrahim'i, Levent'i değil, bu Levent'e tuhaf gelmişti. Neden kendisini çağırmamışlardı ki? Üstelemedi yine de. Montunu aldı ve İbrahim'e döndü. Sana kolay gelsin kardeşim. Bana da iyi geceler. Elini kaldırdı İbrahim. Sabah görüşürüz kardeşim dedi.
Bir saat geçmişti ancak hocaları hala gelmemişti. Tıp dergilerinden kafasını kaldırdı. Tekrar arayayım dedi. Tam çalmak üzereyken kapı vuruldu. İbrahim daldığı için irkildi. Bu ofise sadece hizmetliler gelmek istediğinde kapıyı çalarlardı. Aynı anda telesekreterin sesi geldi telefondan. Neden kapalıydı ki iki hocanın da telefonu? Sonra gelin diye kapıya seslendi. Ancak içeri kimse girmedi. O sırada İbrahim telefonunu kapatmaya çalışıyordu. Yeniden çalındı kapı. Hasbinallah dedi kendi kendine genç adam ve kalkıp kapıyı açtı. Koridor boştu. Başını iki yana çevirip baktı. O sırada karşıdaki otopsi odasından sesler duydu. Sanki birisi metal dolaplara vuruyordu. Ne oluyor ya dedi kendi kendine. Bu sefer hızla karşısındaki odaya daldı. Odanın tam ortasında, loş ışığın altında, üstü örtülü biri yatıyordu. Meltem miydi bu? Oydu galiba. Levent'in gitmeden önce onu hazırladığını düşündü. İçeri bir adım daha atar atmaz kapı sert bir şekilde kapandı. Nihayet gelebildin. O kadar korkmuştu ki az daha çığlığı basacaktı. İbrahim arkasını hızla dönünce Yavuz ve Esma Hoca'nın ona sırıtarak baktıklarını gördü. Hocam, seni bekliyoruz. Ne zamandır? Gerçekten mi? Ben de ofiste oturuyordum. Sizin gelmenizi bekliyordum. Elini havaya kaldırdı. Susturmak ister gibi Esma Hoca. Tamam, açıklamanı sonra yaparsın. Şimdi işimiz var. İbrahim bunu duyar duymaz tamam hocam dedi ve cesedi hazırlamaya başladı genç adam. Ses kayıt cihazında ayarlayıp kayıt tuşuna bastı. Cesedin dış muayenesi başlıyordu. Önce kızın kimlik bilgilerini ve eşkalini okudu. Elindeki kağıttan. İsmi Meltem Ç. yirmi sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan altı, Giresun doğumlu. bir elli beş boyunda, altmış bir kilo ağırlığında, siyah saçlı, beyaz tenli, mavi gözlü. Kıyafet tarifinden sonra dış muayeneye geçildi. Ses etmeden dediklerini yapıyordu genç adam. Ancak dinlerken dehşete düşmüştü. Kızın neredeyse tüm kemikleri kırıktı. Röntgen çekilmişti. Hastaneye geldiğinde bir ölüye neden röntgen çekilirdi ki? Sanırım adli vaka olduğu için yapılmış. Ne dedin İbrahim? Esma Hoca'nın seslenmesiyle sesli düşündüğünün farkına vardı. Hiç hocam dedi çekinerek. İnşallah sesim kayıtta çıkmaz. Bunu düşünmüş ve sesli söylememişti. Doğrusunu yapmıştı yani. Nihayet toksikolojiden kan alma işlemi bitti. Tüpleri az önce tırnağından aldıkları bulguların yanındaki tüplerin yanına yerleştirdi. Şimdi sırada iç muayene vardı. Yani otopsi. Meltem'in ölürken, acılar içinde kıvranırken görünen cansız bedenini ilk kesiği atacak neşteri eline alır almaz odanın ışıkları birden söndü.
Gelen sesten korkmuştu. Buz gibi odada ürkmüştü İbrahim. Derinden bir kahkaha geldi. İçeriden gelen ses Esma Hoca'nın sesiydi. Bu şansa bak, sigorta attı dedi. İbrahim, dışarıdaki sigorta kutusuna bir bakıver. Tamam hocam diye cevapladı Yavuz Hoca'nın söylediklerini genç adam. Telefonunun ışığıyla dışarıya çıktı. Sigorta kutusuna gidince sigortaların atmadığını ve her şeyin yolunda olduğunu gördü. Sonra tekrar başını kapıya çevirdi. Kapının altından ışık sızıyordu. Demek kısa süren bir kesinti olmuş dedi kendi kendine. Omzunu silkti. Kutuyu kapattı ve tekrar odaya hareketlendi. Ana giriş odasından otopsi muayene odasına geçerken kapı aralığından içeriği gördü. Gördüğünün doğru olup olmadığını anlamak için durdu ve tekrar baktı. Sonra kalbi ağzında atmaya başladı. İçeride gördükleri mümkün müydü? Bilmiyordu. Hocaları cenazenin başındaydı. Cenazenin karnı yarılmıştı. İki hocası da cenazenin bağırsaklarını eline almışlar. Sanki yemek yer gibi zevkle ısırıp yiyorlardı. Kötü bir dışkı ve demir kokusu almaya başladı. Midesi ağzına geldi. Kaçmak istiyor ancak kaçmak bir yana kilitlenmişti sanki. Kıpırdayamıyor, gözünü dahi kırpamıyordu. Bir anlık Esma Hoca ile göz göze geldiler. Hoca kanlı ellerindeki organı uzatarak pis pis sırıttı. Değişik bir sesle "Sen de gelsene" dedi. Sonra bir ses daha duydu İbrahim. "İbrahim, ne bekliyorsun orada? Hadi gelsene içeri. Sabaha kadar burada senin gelmeni mi bekleyeceğiz?" Bir anda irkilip kendine geldi. Hocaları gayet normaldi. Kan ya da koku ya da hiçbir şey yoktu. Derin bir nefes aldı ve içeri girdi. "Neyin var oğlum bugün? Kendinde değilsin" dedi Yavuz Hoca. "Hocam, galiba bir anda tansiyonun düştü." Hocası sırıttı. "Duydun mu Esma? Hocam asistanımızın tansiyonu düşmüş. Ölüden korkuyor galiba." Esma Hoca da güldü. "Ölülerden korkma oğlum. Dirilerden kork" dedi. Başını salladı İbrahim. "Tamam" dedi. İbrahim tekrar işinin başına döndü. Melteme kesiği atılmış, göğüs kafesinin orta kısmı ağaç makasına benzer bir aletle alınmıştı. İbrahim mideyi açıp içine bakacaktı. Neşterle ufak bir kesik attı. İçinden sıvıya benzer bir şeyler döküldü. Siyah topak halinde bir şeydi bu. Keratinimsi bir şeyler daha vardı. Bu da ne diye sordu İbrahim. Saçlar ve köpek tırnakları cevabı Yavuz Hoca vermişti. Başını çevirip ona baktı İbrahim. Hocanın yüzü tuhaftı. Sanki iştahla bakıyordu. İbrahim kendi kendine bu kadar saçı nasıl yutmuş diye sordu. İbrahim'in kulağına fısıltı halinde bir ses geldi. Ancak söylenenleri anlayamadı. Anlamadığı dilden bir şeyler söyleniyordu. Sanki dönüp bakınca iki hocasının da ona dikkatlice baktığını gördü. Bir an Esma hocasının yüzünü tanıyamadı.
Vakit artık gece yarısını geçmişti. Aslında normaldi. Uykusuzluktan olmuştur diye düşündü. Yavuz Hoca topağı aç da içinde ne var bakalım dedi. Mideyi kenara alırken başını salladı İbrahim ve saç topağına yöneldi. Ufak darbelerle topağı açtı. İçinde naylona benzer bir şey vardı. Naylonu iki parmağıyla çekti ve şimdi bir de bununla uğraşacaktı. Açıp açmamak için dönüp hocalarına baktı. Onay almak istiyordu. Bakınca hocaları da baş hareketiyle onay verdi. O da işini yaptı. Ufacık naylondan daha ufak bir kağıt çıktı. Bu sefer ince, sanki samandan yapılan bir kağıttı bu. Büyü müydü bu? Tam kağıdı açmaya yeltendi ki bulundukları salon deprem olur gibi sallanmaya başladı. İçerideki dolaplar sarsılıyordu. Meftaların dolaplara çarptığını duyabiliyordu. İbrahim çığlık atarak kendini güvenli bir yere atmaya çalıştı. Sığındığı yerden bakınca hocalarını gördü. İki hocası da dimdik ayaktaydı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Meltem'in başında duruyorlardı. Yavuz Hoca genç kızın böbreğini çıkardı ve Esma Hoca'ya uzattı. Esma Hoca sanki çok leziz bir yemek görmüş gibi bakıyordu. Elinden böbreği aldı. Tek lokmada yuttu. Genç adam bu gördüklerinden sonra kusmak üzereydi. Tepedeki lambalar hala sallanıyor. Masalarda sallanıyordu. İki hoca da ellerini cesedin karnına daldırıp çıkarttı. Daha sonra hocaları İbrahim'in üzerine gelmeye başladılar. Kanlı ellerini genç adamın yüzüne sürerken genç karşı koyamıyordu. İbrahim ağlamaya başlamıştı ki suratına yediği sert bir tokat onu kendine getirdi. İbrahim, delirdin mi sen? Ne oluyor gece gece? Genç adam ayaktaydı ve hiçbir yer sallanmıyordu. Hocaları da genç adama korkmuş gibi bakıyorlardı. İbrahim daha ne olduğunu anlayamamıştı. Hocam diyebildi sadece. Ne hocam oğlum? Yorgunsan evine git yat. Biz seni buraya zorla getirmedik. Neden durduk yere bağırıyorsun? Esma Hoca girdi araya. Yapmayın diye bağırdı. Yavuz Hoca sakinleşti ve bak oğlum, burada kalmak istemiyorsan evine git dinlen. Diğer türlü bize faydan değil, zararın oluyor. Bak biz de gece gece burada olmaktan mutlu değiliz. Yok hocam, kalacağım. Emin misin? Emin değildi ancak yine de başını salladı. İyi o zaman, hadi devam edelim diye cevapladı Esma Hoca. Elinde tuttu. Üçgen kağıdı açmaya başladı genç adam. İlk defa bir büyü malzemesi görmüyordu İbrahim. Fakat hocalarının kağıtta yazanları okuyup kaydetmesi garibine gitmişti. İbrahim'in tahminine göre büyüyü kıza akrabaları tarafından yapılmıştı. Saçları muhtemelen kıza uyurken yutturmuşlardı. Birkaç dakika sonra kızın kalbine gelmişti sıra. Kalbin bağlantı damarlarını kesip tartı gramajı kayda geçirdi. Sonra üzerindeki siyahlıklar dikkatini çekti. İbrahim içini açmaları için tepsiye koymak isterken kalbi hocalarına uzattı.
Bunlar nedir diye sordu İbrahim. Yavuz Hoca kendisine uzatılan kalbi aldı ve üzerine inceledi. Bir şeyler yazılmıştı sanki. Yavuz Hoca bunları söylerken birden İbrahim'e döndü. İbrahim, korkuyor musun sen dedi. Hayır hocam, neden korkayım ki? Aynı anda bileğinde bir acı hissetti. Gözünü oraya çevirirken Meltem'in ona dehşet içinde baktığını gördü. Meltem, İbrahim'in bileklerini yakalamış, tırnaklarını geçiriyordu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Genç adam olduğu yerde çivi gibi çakıldı. Meltem, beni onlar öldürdü. Kızın sesini duymuştu. Ancak beyni oksijen almıyordu sanki. Onu kim öldürdü acaba diye düşünürken kafasını kaldırıp hocalarına baktı. Onların da kızı gördüğünden emin olmak istiyordu. Evet evet, karşısında iki tane surette ona bakıyordu. Ama bunlar hocaları değildi. Tenleri bembeyaz, gözleri simsiyahtı. Meltem İbrahim'e seslendi. Kaç buradan. Kızın sesi bir daha duyuldu ve ne olduğunu anlayamadan boğazında bir acı hissetti. Sonra başında da bir ağrı hissetti. İbrahim olayların buradan sonrasını hatırlamıyor. Ertesi sabah hastane neredeyse çalkalandı. İki doktor iki ayrı araçla gece morga gelirken kaza yapmıştı. Yavuz Hoca hemzemin geçitte kalp krizi geçirmişti. Fakat şu an durumu iyiydi. Esma Hoca da otobanda bir anda direksiyonu kırıp diğer araçlara çarpmıştı. Fakat onun da hayati tehlikesi yoktu. Ertesi sabah otopsi salonuna gelen Hademe, İbrahim'i yerde bulmuştu. Otopsi masasındaysa ölen Meltem vardı. Etraf kan gölüne dönmüştü. Masadaki kızın organları çıkartılmış, sağa sola saçılmıştı. Olay yeri inceleme, morga gelip inceleme yaptıklarında yaşananlara açıklık getiremiyorlardı. Yaşanan bu olaylardan sonra hastaneye gelen Levent olanlara bir anlam veremiyordu. Dün gece orada ne olmuştu? Neden hocalar gelmediği halde otopsiye başlamıştı? Mesai arkadaşı neden bu hale gelmişti? Onu dün gece en son gören arkadaşı Levent'ti. Yaşanan bu olay kargaşaya neden vermemek için üstü kapatıldı. Bu hikayenin de sonuna geldik. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.